Merhaba, ben Serkan Bilek, M D K Makine Kiralama firmasının kurucusuyum. iki bin dokuz yılı kuruluşlu bir firmayız. Faaliyet konumuz iş makinelerinin kiralanması.
Merhabalar, ismim Hakkı Havyar. iki bin on yedi yılından beri yaklaşık sekiz yıldır M D K Makine firmasında görev almaktayım.
iki bin on üçten günümüze kadar ki yaptığımız bütün alışverişlerde Caterpillar ürünlerini alarak bunları kullandık. Bunların kullanım aşamasında en çok yaşadığımız sorunları kendi içimizde çözmeye çalıştıkça bunu başaramadığımızın ve yanlış olduğunu fark ettik. Yaklaşık iki bin on yediden itibaren de Borusan yetkili servislerle çalışarak bu sorunu firma bünyesinden kaldırdık. Kiralama firması olduğumuz için bizim makinaları bulunduğumuz noktanın Türkiye'nin birçok bölgesine sevk ettiğimiz için
Bizim bunlara uzaktan müdahale edebilmemiz, arızalarını tespit edebilmemiz, çalışma saatlerini, yakıt tüketimlerini tespit edebilmemiz çok önemli. Uygulamaların hepsinden farklı datalar, veriler alarak bu bilgilere ulaşıyoruz. Örneğin bir makinenin ay içindeki çalışma sürelerini, hangi günlerde çalışmış, operatör hangi saat aralığında, rölantide mi çalışmış, tam güçte mi çalışmış, bu gibi detayları elde edebiliyoruz.
bunların hepsi bizim ay sonu projeyi nihayetlendirmemiz için önemli datalar. Bu dataları bize sağlayabilen ender firmalardan bir tanesi BorusanCat. Onun sahip olduğu VisionLink uygulaması, S I S uygulaması, B O M üç yüz altmış uygulaması bizim adeta burada bu işi yapmak elimiz kolumuz oldu. Teknolojiyle birlikte bu ürünleri durduğumuz noktadan ya da cep telefonlarımızdan istediğimiz zaman kontrol edip ürünlerde herhangi bir sorun ortaya çıktığı zaman da bize bildirim gelmek suretiyle bizi müdahale etmemizi sağlayan çok güzel, çok pratik ve çok verimli bir uygulama olduğunu gördük ve yaşadık ve tatbik ediyoruz. İş makinasının bir akıllı ajandası diyebiliriz. Sizin ona girdiğiniz, yaptığınız çalışmalar ve uygulamalar, makinenin çalışmasından bize geri gelen çalışma saatleri üzerinden şirketin makine ile ilgili bir yıllık ya da iki yıllık çalışma periyoduna göre bütün programlamasını size sağlayacak bir altyapı donanım ve yazılım hizmeti sunuyor. Böylelikle bunu konfigüre edip doğru doldurduğunuz zaman bir makinenin altı ay sonra yapılacak bakımını bile şimdiden programlama şansınız olabiliyor. Bunların dışında diyelim ki biz bunları takip etmeyi atladığımız günlerde de zaten uygulamanın herhangi bir ekstrem durumda bize göndermiş olduğu mail ve hata bildirimleri bizim direkt olaya odaklanmamızı sağlamaktadır.
Bir makinede arıza olduğu zaman önce arızanın tespiti için VisionLink uygulaması üzerinden gelen arıza kodlarını hemen inceliyoruz. İhtiyaç olan parçaları S I S uygulamasına girerek tespit ediyoruz. Hem Borusan yetkilileriyle, servisiyle hem de ustalarımızla analiz edip parça listelerini S I S üzerinden çıkarabiliyoruz. Veya bu parçaların kullanımı, montajı ile ilgili dokümanları buradan inceleyerek en sağlıklı şekilde kullanabiliyoruz. Sonrasında B U M üç yüz altmış üzerinden de bu parçalarla ilgili teklif talebinde bulunabiliyoruz. Aldığımız talep üzerine de parçaları tedarik edip yine Borusan servisleriyle birlikte müdahale edip makinedeki problemi kısa süre içinde çözebiliyoruz.
Satış sonrası ürünlerin çalışmalarının sürekli ve kesintisiz ve sorunsuz devam edebiliyor olması çok ciddi bir emek ve İş gücü ve yatırım gerektiren bir proses. Borusan Cat ailesi bunu Türkiye'de çok iyi bir noktada yapabildiğini ve sunabildiğini görüyorum. Ve bu da bizi ürünlerini alırken ve kullanırken sonrasında yaşayacağımız problemlerle ilgili bize bir güven veriyor. Ve bu güven de zaten bizim bu aileyle birlikte çalışmamızı doğru kılıyor ve mutlu kılıyor.
Bu üç uygulama ya da diğer uygulamalarını tek başıma da kullanabiliyorum. Böylece benim hem müdahale sürelerimi kısaltıyor hem bütün konuya hakim olmamı sağlıyor. Ayrıca doğru teşhis koymamızı da sağlıyor. Çünkü bu noktada birden fazla kişiyle çalıştığımızda hem bunları bir araya getirmek hem bunları sahada yönetebilmek hem de doğru teşhis koyabilmek mümkün olmuyor ya da sağlıklı sonuçlar vermiyordu. Ama bu uygulamalarla nokta atışı bir şekilde konuyu çözebiliyoruz. Borusan Cat'in bize sunmuş olduğu bu teknolojik imkanlara teşekkür ediyoruz. Gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Bu sayede biz de en iyi şekilde hizmetimizi sunabiliyoruz.
Bu bir ekip işi. Bu ekipte, bu yolculukta bizi yalnız bırakmayan Borusan Cat ailesine bize her noktada, her alanda destek ve partner oldukları için teşekkür ediyoruz.